Hepinize merhaba. Bu videoda size saç dökülmesini engelleyebilecek 5 önemli vitamin ve 3 besin takviyesinden bahsedeceğim. Saç dökülmesini tetikleyen ve arttıran çok faktör var. Yaş, genetik faktörler, vitamin eksiklikleri, hormonlar, bunların hepsi saç dökülmesini etkileyen faktörler. Şimdi bu 5 tane vitamini size saymak istiyorum. Bir tanesi A vitamini. Saçın ve diğer bütün zaten organların, hücrelerin büyümesi için A vitamini gerekli. Çok çok önemli A vitamini. A vitamini sebum gelişiminde, yani kıl folikülündeki yağlı bölgenin gelişiminde önemli. Çünkü bu saçı besleyici ve büyümesini sağlayan bir unsur, sebum denilen yapı. Fazla olması da zararlı ama olmaması da saçı inceltip dökebiliyor. A vitamini işte bu saçlı derinin daha düzgün olması, nemlenmesi ve sebum gelişimi için çok çok önemli. A vitamini eksik olan kişilerde saç dökülmesi oldukça yoğun olarak olur. Besinlerimizden ise tatlı patates, kabak, balkabağı, havuç, ıspanak, yeşil yapraklı sebzeler, lahanada bol miktarda beta karoten vardır. Beta karoten de A vitamininin öncüsüdür. A vitamini eksikliği düzgün beslenen bir kişide sıklıkla görülmez. Yani dışarıdan A vitamini alınmasının yanı sıra bu tarz besinleri günlük beslenmemize sokmamız yeterli olacaktır. Çünkü fazla A vitamini de başka olumsuz etkileri olur. Ayrıca da saç dökülmesini tetikler. İkinci vitamin B vitaminleridir ve B vitaminlerinden saç vitamini olarak bilinen biyotindir. Biyotin saç için çok önemli bir vitamindir. Genellikle yine iyi beslenenlerde biyotin eksikliği pek görülmez. Biyotin bütün kepekli tahıllarda, balıkta, deniz ürünlerinde, ette, yumurtada, koyu yapraklı yeşil sebzelerde bol miktarda biyotin vardır. Ama saç dökülmesi inatçıysa, devam ediyorsa biyotin testi yapılıp kanda eğer eksiklik varsa bu biyotinin tamamlanması uygun olacaktır. Bir üçüncü vitaminimiz C vitamini. Bütün paslanma ürünlerinin, yani oksidatif hasar diyoruz buna, bu oksidatif hasar ürünlerini antioksidan etkisiyle ortadan kaldıran bir vitamindir.
C vitamini yine yeşil yapraklı sebzelerde, portakalda, bütün narenciyede bol miktarda bulunduğu için yine bunu beslenme şeklimizin içine sokarsak C vitamini eksikliği görülmez. Ama gerekli durumlarda tabii ki 1 gramlık takviyeler alınabilir. Bütün saçlı derinin sağlığı, kıl foliküllerinin gelişimi için C vitamini de çok çok önemlidir. Bir diğer vitamin D vitamini. D vitamininin tabii ki pek çok doku ve organlar için faydası var. Antienflamatuar, antioksidan etkisi, yine bu paslanma ürünlerini yok edici etkisi var. Kıl foliküllerinin gelişiminde ve saçın büyümesinde çok çok önemli. 50'nin üzerinde olmasını öneriyoruz. Yine en pratik olarak eğer 30'un altındaysa D vitamini düzeyiniz, devletin de geri ödemesi olan 20.000 ünitelik kapsüllerden haftada 2 gün almanız yeterli olacaktır. Eğer D vitamini daha düşükse, onun altındaysa o zaman belki bir kalçadan iğneyle başlayıp yükseltip ondan sonra yine bu 20.000 ünitelik kapsüllerden haftada 2 gün kullanılır. D vitamini düzeyi 30-35 civarında ise bu 20.000 ünitelik kapsüllerden haftada bir gün kullanılması yeterlidir. D vitaminini gıdalarla almak pek mümkün değildir. Çünkü deride ultraviyole ışınlarıyla sentezlenir ve bütün vücudun her gün 20 dakika kadar güneşte, güneş koruması sürmeden kalmasıyla D vitamini optimal olarak sentezlenir. Bu da günümüzde biraz zor olduğu için genellikle D vitamini ağızdan takviyelerle yükseltilmektedir. Çünkü yazın tatile gidip yazlığı olan kişilerin bile büyük çoğunluğunda D vitamini düzeyleri çok yükselmemektedir. Beşinci vitamin ise E vitamini. E vitamini yine antioksidan ve antienflamatuar etkisi var. Çok önemli bir vitamin. Bunların hepsi yağda eriyen vitaminler. D vitamini de, E vitamini de, A vitamini de, B vitamini ve C vitamini suda eriyen vitaminler. E vitamini dengeli beslenen kişilerde düşmez seviyesi ama inatçı saç dökülmelerinde takviye olarak alınıp denenebilir. Bir çalışmada da 5 ay boyunca E vitamini kullandırılan erkeklerde kullanmayan erkeklerle kıyaslandığında %35'lik saçta sağlıklı bir büyüme tespit edilmiştir. Şimdi bu 5 vitamini inceledik. Şimdi 3 tane de besin takviyesi ve minerallerden bahsedeceğim. Bir tanesi çok önemli olan demir. Özellikle demir eksikliği anemisi Adet görüldüğü dönemde menopoza kadar olan kadınlarda oldukça sık gördüğümüz bir şey. Eğer adetler yoğunsa mutlaka bir kadın doğumla bağlantıya geçip bir altta yatan bir neden mi var, bir miyom gibi bir kanamayı izah eden neden var, bunun ortaya çıkartılması lazım. Yani anemisi olan bir kişi, demir eksikliği anemisi, önce bir dahiliye kontrolünden geçmeli. Çünkü altında bu kanamayı, kan kaybını izah edecek bir neden olabilir. Eğer yoksa da tabii ki demir eksikliğinde demir takviyeleri yapılır. Bu demir takviyelerinin C vitamini ile birlikte alınması veya biraz limon veya portakal suyuyla alınması alınan demirin maksimum emilimini sağlar. Eğer tiroid hormonu kullanıyorsanız demir takviyesi ile tiroid hormonu arasında 4-5 saat zaman farkı olması gerekiyor. Birlikte alınırsa tiroid hormonunun emilimini bozacaktır. Demir eksikliği saç dökülmesinin birincil nedenidir. Mutlaka o demir depolarının, ferritinin yerine konması gerekiyor. İkinci element ise çinko. Bu da saç büyümesi için çok çok önemli bir element. Saç dökülmesinin önemli nedenlerinden bir tanesi yağ bezlerinin, sebumun düzgün çalışabilmesi için yeterli çinko olması gerekiyor. Ama tabii çinko direkt kafadan kullanmak yerine düzeyinin saptanması ve eksiklik varsa bunun yerine konması gerekiyor. Çinko kırmızı ette, ıspanakta, buğdayda, kabakta bol miktarda çinko var. Yine de gördüğünüz gibi sağlıklı beslenildiği zaman aslında bu element ve vitaminlerin pek çoğunu düzgün bir şekilde alıyoruz D vitamini haricinde. Üçüncü takviye ise protein. Bu protein deyince tabii ki bir dışarıdan protein tozu alalım anlamında söylemiyorum. Sebze protein ağırlıklı beslenme, yani Akdeniz tipi beslenme yapıldığı zaman hayvansal ve özellikle bitkisel protein aldığımız zaman vücutta yeterli proteini sağlamış oluyoruz. Bu videoda size saç dökülmesini engelleyebilecek 5 vitamin ve 3 besin takviyesinden söz ettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.